Konsolda Valorant oynuyorum. 20. gün. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yine Deadlock, yine ben. Yani belki izlemek ve oynamak diğer karakterler kadar eğlenceli değildir ama ben gerçekten keyif alıyorum oynarken. Zaten karakter seçimimi de genellikle sona bırakıyorum. Takımın ne ihtiyacı varsa onu alıyorum. Takımı bozmamak ve oyunu daha zora sokmamak adına. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi yakın zamanda, yani birkaç oyun sonra yeni bir karakter açacağım. Aslında gözcü ya da öncü bir karakter açmayı düşünüyorum. Varsa bir öneriniz sizin de onu dikkate alırım tabii. Oynadığım oyuna gelince de oyunun başında bayağı iyi gidiyorduk. Hatta açık ara kazanıyorduk. Sonra karşı takım 4 kişi kaldı. Adamlar 4 kişi kalınca resmen <laughs> oynamaya başladı. Tabii bunda karşı takımı 4 kişi görünce bizim takımın cıvıması da etkili oldu. O yüzden maalesef kaybettik. Sağlık olsun diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Serinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere.